Değerli Konya T V takipçileri, KEŞ-TRİNK programımıza hoş geldiniz. Bugünkü sponsorumuz Torunoğlu Fast Food inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar yarışmamızın formatı şu şekilde. üç tane soru soruyoruz. Her soru başı bilene elli T L KEŞ-TRİNK olarak veriyoruz. Keyifli bir yarışma olacak inşallah. Hep birlikte bakacağız, göreceğiz. Konya sokaklarını dolanacağız hep birlikte şu anda. Sponsorumuz ne kadar büyürse, ne kadar çok para alırsa o kadar çok para dağıtacağız. Şimdiden keyifli izlemeler inşallah. Kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Keyifli izlemeler inşallah. Hoşça kalın. Evet değerli gençler, KEŞ-TRİNK yarışmamıza hoş geldiniz inşallah. Şimdi yarışmamızın formatı şu şekilde arkadaşlar. Size üç tane soru soracağız. Bildiğiniz soru başı elli T L'yi hemen KEŞ-TRİNK olarak size vereceğiz. Yarışmak ister misiniz?
Evet.
Tamam. İsimleri alayım önce.
Yes.
Evet.
Aras.
Nerelisiniz kardeşim?
Konya.
Konya.
Biz de Konyalıyız kardeşim. Şimdi o zaman kime sorayım soruyu? Veya bir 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 mi gidelim?
Bir bir bir
Veya üçünü de birinize mi sorayım?
Bir bir bir.
Bir bir gidelim.
Tamam o zaman Yağız mıydı?
Aynen.
Yağız kardeşim, birinci soruyu ben sana soruyorum.
Buyurun.
Bilirsen elli T L'yi hemen trink olarak sana vereceğim inşallah.
Tamam.
Şirnemek ne demektir? Önce ben şıkları okuyorum. Ondan sonra sen cevaplıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Şirnemek ne demektir? A. Koşmak. B. Şımarmak. C. Hapşurmak.
Hapşırmak.
Bana sormayacağım. Ben sana soruyu sordum. Üç tane şık var bak. Şirnemek ne demektir? Koşmak, şımarmak, hapşurmak. Bildiğin takdirde elli T L'ye hemen nakit vereceğim.
Şımarmakla hapşırmak arasında kaldım ama hapşırmak yapar.
Ben sana bir güzellik yapayım mı? Ben sana ee, hapşurmayı çıkartayım. İki tane şık bırakayım sana. Koşmak, şımarmak. Şirnemek. Ne demek?
Şımarmak.
Bildin kardeşim. Şu elli T L sen.
Eyvallah.
Yağız'cığım. Güle güle harca inşallah. Evet, senin ismin neydi kardeşim pardon? Aras. Aras kardeşim, ikinci soru sana inşallah. Seyirtmek ne demektir? Tamam mı? Seyirtmek. Hani seyirtmek. A. Oturmak. B. Koşmak. D. Dinelmek.
Dinelmek mi?
Heh. Üç tane şık var bak. Seyirtmek ne demektir? A. Oturmak. B. Koşmak. D. Dinelmek.
D. Dinelmek demek istiyorum.
C dinelmek mi diyor? Değil kardeşim. Seyirtmek koşmak anlamına gelirdi. Şimdi ikinci soruyu tekrar sana soracağım. Ondan sonra şıklarımız bitiyor zaten. Üç soru hakkınız vardı. Yağız'cığım, Konya'nın nazar boncuğu olarak adlandırılan gölümüzün ismi nedir? Tamam. Beyşehir Gölü, Tuz Gölü, Karapınar, Meke Krater Gölü. Bak, Konya'mızın nazar boncuğu olarak adlandırılan gölünün ismi.
Beyşehir Gölü demek istiyorum.
Kaybettin kardeşim. Meke Krater Gölü. Karapınar, Meke Krater Gölü. Gene güzel bir yarışmaydı inşallah. Başka zamanlarda tekrar sokaklarda karşılaşırız inşallah. Tamam.
Tamamdır.
Bu elli T L'yi güzel güzel harcayın. İsterseniz buradan Torunoğlu'ndan bir sosisli yiyebilirsiniz. İsterseniz gidip bir tavuk döner yiyebilirsiniz en azından. Günün karlısı sizsiniz. İlk yarışmacı olarak sizi tebrik ettik. İnşallah başka programlarda karşılaşırız. Kendinize iyi bakın. Nerelisiniz siz?
Konyalıyım.
Konyalı. Konyalıyım.
Kızlar size bakın. Çok kolay bir soru soruyorum inşallah. Tamam. Şipidik ne demektir? Şipidik. Önce ben şıkları okuyorum. Tamam mı? Ondan sonra cevap veriyorsunuz. Şipidik ne demektir? Ayakkabı, terlik, havlu.
Terlik.
Terlik.
Evet.
Çok zekiyim.
Çok zekisiniz maşallah. Şimdi şöyle elli T L'yi birinize veriyorum, tamam mı? Birinci soruyu inşallah kazandınız. Güle güle harcayın. İsterseniz Torunoğlu'nda güzel bir helal hoş olsun.
Abi helal edin de.
Zaten bile bile veriyoruz yani. Şimdi ikinci sorumuz arkadaşlar. Karatay ilçemizin kaç tane mahallesi vardır? A seksen, tamam mı? B yetmiş, C altmış.
seksen.
seksen.
seksen. Evet.
Hayırlı olsun.
Doğru değil mi? Bana.
Şu elli T L'yi de kazandınız.
Teşekkür
Güle güle harcayın. Bunlar bizi soyup soğana çevirecek arkadaşlar bu arada. Maşallah üçü bir arada <laughs> iyi gidiyorlar. Dur. Sen yaşın gel bu tarafa geç. Şu tarafa geç. Şu tarafa geç sen. Evet arkadaşlar, üçüncü soru geliyor inşallah. Konya'mızın nüfusu en kalabalık ilçesi neresidir? Bir saniye. Önce okuyayım ondan sonra. Meram, Selçuklu, Karatay.
ederim.
Nüfusu en kalabalık ilçemiz.
Kanka Meram zengin olduğu için orada yaşamaz Konyalılar. Fikrimce ben Karatay değil.
O zaman size bir güzellik yapayım mı?
Karatay.
Ben cevap verebilir miyim ya?
Yok. Yok, siz yarışma dışı. Hayır. Olmaz.
Söyleyemem.
Tamam, güzellik yapacaktınız bir.
Tamam. Şimdi üçten birini eliyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Karatay'ı eledim sizi.
Selçuklu. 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 Meram zengin yeri. Kim yaşar?
Arkadaşlar bu arkadaşlarımız üç sorunun da cevabını verdiler. Trink cash olarak yüz elli T L'yi kaptılar inşallah. Güle güle harcayın. Üçünüze de ellişer T L.
Allah razı olsun.
İnşallah güle güle günlerde harcayın. Öncelikle seni bir tanıyalım.
İsmim Abdullah. Konya Konyalıyım.
Abdullah nerelisin? Ne işe bana bu?
Erkek berberiyim. Evet. Alaaddin'de.
Alaaddin'desin. Nerede oturun, ne örün, ne yapan, ne yedin? Bir anlat bakayım Abdullah.
Çimenlik. Çimenlik'te otururuz abi. Çalışırız. Başka bir yaptığımız bir şey yok.
Abdullah kardeşim şimdi biz yeni bir yarışma formatı başlattık. Yarışmamızın ismi KEŞ-TRİNK. Sponsorumuz da Torunoğlu Fast Food inşallah. Şimdi şöyle söyleyeyim kardeşim. Soru soracağız. Üç tane soru soruyoruz. Her soru bildiğin her soru karşılığında KEŞ-TRİNK elli lirayı takdim ediyoruz. Tamam mı kardeşim? Yarışmak istersen seninle hemen başlayalım. Apo kardeşim. O zaman şöyle birinci sorumuz sana bir gelsin Apo'm kardeşim. Yani Konya dilinde.
Tamam abi.
Tamam kardeşim. Sümeyye ne demektir?
Sümeyye.
Ben öncelikle şıkları okuyacağım. Ondan sonra sen de iş bilmez, kendini beğenmiş, gereksiz boşuna.
Boş yere. Gereksiz boş yere.
C. Tamam kardeşim. Trink bak. Trink hemen keş olarak elli liraya kazandın kardeşim.
Eyvallah.
Güle güle harca Apom. İstersen bak bu Torunoğlu'ndan bir fes şey.
Torunla yemek yedik zaten, onu ödeyeceğiz şimdi.
Yemek yedin valla. Sen bedavaya dek getirdin o zaman valla. Arkadaşlar KEŞ-TRİNK hemen bizde sonra veresiye harmana falan yok. Direkt KEŞ-TRİNK olarak harmana pancara yok. Direkt veriyoruz yani keş. Şimdi Apom kardeşim Konya'mızdan çıkıp dünyaya yayılan Şebarus törenleri hangi gün kutlanmaktadır? on yedi Ekim, on yedi Kasım, on yedi Aralık.
on yedi Aralık.
on yedi Aralık mı kardeşim? Apo da maşallah hızlı. Apo KEŞ-TRİNK işini sevdi. Apo'muz yüz liraya kaptı. Helalından Allah izin verse. Biz bu gidişle parası döneceğiz. Bu paraların hepsini bitireceğiz.
Bugün karnınızı bedavaya doyuracağım size.
Ha. Apom Torunoğlu'ndan hemen trink keş parayı kaptı. Hesabı bedavaya dek getirecek inşallah. Apom kardeşim hangisi ağzı kapaklı tencere manasına gelir? Tamam mı? A. Kuşhane. Tamam mı? B. Asfinik. C. Mukuf.
Kuşhane.
Kuşhane. Apom bu işi biliyor. Apom yüz elli keş trink aldı inşallah. Güle güle günlerde harca kardeşim benim.
Teşekkür ederim.
Apom hesabı bedavaya dek getirdi arkadaşlar. Siz de yarışın. Siz de kazanın inşallah.
Teşekkür ederiz Konya T V'ye, Torunoğlu'na da teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Eyvallah.
Evet değerli dostlar, hep birlikte KEŞ-TRİNK programımız devam ediyor. Şu anda Alperen kardeşimizleyiz. Alperen kardeşimizle yarışacağız inşallah. üç tane soru soruyoruz. Her soru karşılığında elli T L KEŞ-TRİNK olarak veriyoruz. Alperen kardeşim hazır mısın inşallah? Alperen kardeşim birinci sorun geliyor inşallah.
Konya'nın merkeze uzak, en uzak ilçesi neresidir? Ben şimdi şıkları okuyacağım. Ondan sonra cevaplayacaksın sen. Bak, Konya'nın merkeze uzak en uzak ilçesi, tamam mı? Şimdi Bostan Konya'nın bir mahallesi, ilçenin mahallesi. İlçe yani, tamam mı? otuz bir ilçesinden bir tanesi. Tamam mı kardeşim? Şimdi A. Halkapınar, B. Çeltik, C. Tuzlukçu. Şimdi ilçe. Konya'nın en uzak ilçesi. Tamam mı? Alperen'cim birinci soruyu kaybettin. B. Çeltik olacaktı. yüz seksen dört kilometreyle. Türkiye'de ikinci uzak ilçe bu arada arkadaşlar Çeltik. Birinci bildiğim kadarıyla Anamur olması lazım. iki yüz yirmi iki kilometreyle. İkinci Çeltik. Alperen'cim birinciyi kaybettin. İnşallah can sıkmaya şey yok, tamam mı? İkinci kardeşim. Peşkir ne demektir? A. Atkı, B. Battaniye, C. Havlu. Acele etme. Bunu senin bilmen lazım. Sen Hoçcanlısın. Senin bunu bilmen lazım. Peşkir. Hani annelerimiz evde ister. Sana böyle biraz ipucu vereyim. Acele etme. Tamam mı? Peşkir. Peşkiri ver de bir elini yıkadıktan sonra filan ister. Havlu. Evet. Alperenciğimiz ikinci soruyu bildi. Keş nakit olarak elli lirayı bizden kazandı. Alperenciğim güle güle günleri de kullan inşallah. Güle güle harca. Rica ederim. Şimdi ikinci sorumuz, üçüncü sorumuza geliyoruz Alperenciğim. Bu da sporla alakalı. Hangi takımı tutuyorsun? Olmadı Alperenciğim. Konya sporluyum deseydin bunda biraz şansın. Ya he, onu da tutuyorum olmaz. Bir adamın bir tane takım olur Alperen.
Üç tane.
Oğlum sen de üç tane. Sen iyice abartmışsın.
Beşiktaş, Türkiye.
Sen iyice abartmışsın Alperen ya. Tamam neyse Alperen'ciğim bizim sorumuz Konya Spor'la alakalı. Konya Spor Türkiye Kupası'nı kimi yenerek almıştır? A. Antalya Spor, B. Sivas Spor, C. Başakşehir. Acele etmiyorsun, tamam mı bak? Acele etmeden cevap veriyorsun. Soruyu bildiğin takdirde elli lirayı hemen kazanıyorsun. Acele etme ama, tamam mı? Şimdi bak A. Antalya Spor, B. Sivas Spor, C. Başakşehir. Konya Spor kimi yenerek Türkiye Kupası'nı almıştır?
Ya Başakşehir ya Sivas.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben sana. O zaman ben sana direkt biraz ipucu vereyim. Tamam. Allah izin verirse. Senin için bir tane soruyu ben eliyorum. Tamam mı Alperen'ciğim? Senin için Sivas Spor'u ben eledim. Tamam mı Alperen'ciğim? İki, iki tane hakkın kaldı. Tamam mı? Allah izin verirse. Şimdi senden şöyle söyleyeyim. Cevabı Sivas Spor'u eledik. Antalya Spor mu Başakşehir mi?
Antalya mı, Başak mı?
Antalya abi. Yapacak bir şey yok.
Alperen'cim kusura bakma. Seni elli lirayla göndermek zorundayız. Alperen kardeşimiz de çok güzel yarıştı. Biraz heyecanla yenik düştü inşallah. Alperen'cim başka zaman karşılaşalım. Allah izin verirse. elli lirayı güzel güzel harca. İyi günlerde kullan. Azımızı çoğa say. Hakkını helal et. Arkadaşlar buradan çağrı yapıyoruz. Sponsorlarımız böyle büyüdükçe Alperen'cim bize çok para verirlerse biz de çok para dağıtacağız inşallah. Biz bu programı eşle dostla yemek için, kendi hemşerilerimizle yemek için yapıyoruz arkadaşlar. Ne kadar çok büyük sponsor o kadar çok para, biz de o kadar çok para dağıtacağız İnşallah. Bizi takip etmeyi unutmayın. Devam ediyoruz hep birlikte. Şimdi birinci soruyu ben size soruyorum. Sporla alakalı hangi takımı tutuyorsunuz?
Beşiktaş. Konyaspor.
Sizin şansınız yüksek inşallah. Konyaspor Süper Kupayı kimi yenerek almıştır? Tamam, şıkları söylüyorum. Acele etmeyin. Ona göre cevap verin. Samsun Spor, Galatasaray, Beşiktaş. Acele etmeyin, tamam mı? Süper Kupayı. Yani Türkiye Kupası'nı aldıktan sonra bir de Süper Kupa oluyor. iki bin on yedide bildiğiniz kadarıyla Konyaspor ilk defa bir Türkiye Kupası'nı aldı. Ondan sonra da Süper Kupa oynadı. Kimi yendi o zaman?
Söyleyeyim mi ben? Galatasaray. Galatasaray.
Değil. Beşiktaş'ı yenmişti. Sizin takımı yenmişti. Soruyu kaybettiniz arkadaşlar, oradan tüyo vermiyoruz. Tamam. Şimdi sizin bileceğiniz, tahmin ettiğim bir soru geliyor, tamam mı? İnşallah. Ama şıkları dinliyorsunuz, ondan sonra cevap veriyorsunuz. Ganere ne demektir? Tamam mı? Çok bilmiş, çok konuşan, doymak bilmez anlamında.
Doymak, Doymak bilmez.
Evet. Şimdi şu elli lirayı azımızı çoğa sayın. Güle güle harcayın inşallah. Birinci, ikinci soruyu arkadaşlar bildi. Üçüncü soru. Bunu da bileceğinizi tahmin ediyorum. Siz biraz şanslı sorulara denk geldiniz inşallah. Konya'da düğün pilavından bir gün önce verilen yemeğin adı nedir? A. Çetnevir yemeği. B. Damat dökmesi. C. Tirit.
Tirit.
Evet. Arkadaşlar iki, üçüncü soruyu da bildi. Keş, trink olarak yüz T L'yi hak ettiler. Güle güle harcayın inşallah. İyi günlerde kullanın. Azımızı çoğa sayın. KEŞ-TRİNK programına hoş geldiniz. Yarışmamıza hoş geldiniz. Yarışmamızın formatı şu şekilde gençler. Soru soruyoruz. Üç tane soru soracağız. Bildiğiniz her soru karşılığında elli T L'yi trink nakit olarak vereceğiz. Tamam. Nerelisiniz?
Bozkırlıyım abi.
Anla.
Suyu sert, insanı mert. Yiğidin harman olduğumu diyeyim. Hangi köyünden?
Armutköylü.
Armutlu. Ben de Bozkırlıyım. Bu arada hemşeriyiz. Kopya falan isteme, vermem yani. Sen kardeş.
Ilgınlıyım abi.
Çiğilli misin?
Çiğil. Aşağı Çiğil.
Aşağı Çiğil. Oraya biz bir su doldurmaya giderdik aşağı Çiğil'e. He, kum döken suyu var ya, bu böbrek hastalarına iyi gelir. Evet gençler. Şimdi yarışmamıza başlıyoruz. Ha, bu arada yarışmamızın sponsoru Torunoğlu Fast Food var hemen şu iki yüz metre ileride. O abiler inşallah sizin birinci sorunuz gelsin.
Gelsin abi, hazırız.
Heyecan falan yapmayın bak. <laughs> İnşallah. Şimdi gençler şıkları okuyorum, ondan sonra cevap veriyorsunuz, tamam mı? Şıkları bir duyun. Acele etmeyin. İki bisküvi arasına lokum koyularak yapılan yiyeceğe ne denir? A. Lokum ezmesi, B. Cadde, C. Asfalt.
Asfalt. Asfalt abi.
Evet. Arkadaşlar birinci soruyu kazandı. Keş-Trink olarak nakit elli T L'yi kazandılar. Güle güle kullan inşallah. Güle güle harca. İyi günlerde harca ciğerim. Şimdi ikinci soruya geliyoruz. Hemşerim, sevgili hemşerim. Hemen trink nakit olunca cebine koydu bak yani. Bizde harman pancar yok. Direkt keş, trink, nakit, tamam mı? Şimdi doğum yapan ineğin verdiği ilk süte ne denir? A. Burun, B. Ağız, C. Kulak.
Bunu bilmiyorum.
Burun.
Kaybettik.
Ya, neydi abi?
Ağız. Ağız. Şimdi inek doğum yapınca ilk bir hafta falan sağılan sütün ismine ağız derler, tamam mı?
Öğrenmiş olduk abi.
Öğrenmiş oldunuz. Neyse o ağızı içtiğiniz zaman inşallah bu aklınıza gelir. elli liramıza mani olduydun, mal olduydun dersiniz. İkinci soruyu kaybettiniz. Sağlık olsun. Üçüncü soru geliyor arkadaşlar size. Şimdi Meram ilçemizin kaç mahallesi vardır? Tamam mı? A altmış dokuz, B yetmiş, C altmış iki. Acele etmeyin. Tekrar okuyorum. Meram ilçemizin kaç tane mahallesi vardır? Tamam mı? A altmış dokuz, B yetmiş, C altmış iki.
altmış ikidir abi ya.
altmış dokuz abi.
Şimdi
Hadi altmış dokuz olsun.
hadi ben size bir kıyak yapayım. Size bir kıyak yapayım. Biriniz altmış iki dedi, biriniz altmış dokuz dedi. İkiniz arasından gidip geldiniz ya. Tek bir şey söyleyeceksiniz. Hanginiz söylemek ister?
Söyle.
altmış dokuz abi.
altmış dokuz mu?
Aynen.
O zaman KEŞ-TRİNK olarak bir elli lira daha bizden kazandın. yüz liraya kaptınız. elli sen, elli sen. Güle güle harcayın kardeşim. Evet, yakışıklı kardeşim.
Evet abi.
Programımızın ismi KEŞ-TRİNK.
KEŞ-TRİNK.
Evet kardeşim.
Şöyle bir yarışma yapıyoruz hep birlikte inşallah. Sponsorumuz bu arada Torunoğlu Fast Food.
Evet.
Üç tane soru soracağız. Bilirseniz soru başı elli T L KEŞ-TRİNK nakit olarak vereceğiz.
Evet abi.
Allah izin verirse. Yarışmak ister misiniz? Öncelikle onu bir sorayım.
Deriz abi. Olur.
İsimleri alayım kardeşim.
Türk abi.
Maşallah ne kadar güzel bir ismin varmış kardeşim. Rica ederim. Bayan kuaförümüz.
Aynen abi.
Saçlarından belli kardeşim. Göktürk. Tarzını bozma. İmajını bozma. İsminin de hakkını ver kardeşim inşallah. Senin ismin kardeşim.
Poyraz abi.
Maşallah maşallah. İkinizin de birbirinden güzel isimleri varmış. Nerelisiniz Göktürk?
Ben Niğdeliyim abi.
Maşallah.
Vanlıyım abi.
Maşallah maşallah. Kardeşim birinci soru geliyor, tamam bak. Bildiğiniz takdirde elli lira trink nakit olarak vereceğiz inşallah. Acele etmiyorsunuz.
Evet.
Şıkları okuyorum, ondan sonra cevap veriyorsunuz. Tamam mı güzel kardeşim?
Evet abi.
Çok manasına gelen kelime hangisidir? A. Adıklı, B. Avar, C. Kakılı. Bak, çok manasına gelen kelime hangisidir?
Avar mı?
A. Adıklı, B. Avar, C. Kakılı.
Avar abi.
Kakılı anlamındaydı. Şimdi Konyalı olmadığınız için burada kaybettiniz kardeşim.
Kakalı yanlış. Ama ben on yıldır Konya'dayım abi ya.
on yıldır Konya'dasın da bir on beş yıl yaşaman lazım o zaman.
on beş mi?
Veya biraz daha şöyle Konyalı arkadaşlarla haşır neşir olman lazım.
Evet.
O yüzden kakılı anlamında yani.
Birinci yanlış.
Anladın mı kardeşim? İnşallah yani acele etmezseniz sorular çok basit aslında.
Hı.
Tamam mı Göktürk'cüğüm? Konya'nın kaç tane ilçesi vardır? A otuz, B otuz bir, C otuz iki. Acele etmeyin bak. Konya'nın kaç tane ilçesi vardır? A otuz, B otuz bir, C otuz iki. Yani bundan daha kolay başka bir soru olamaz.
Abi bakmadım da ona.
Şimdi ben sizin için bir güzellik yapayım.
Evet.
C'yi sileyim, yani otuz ikiyi sileyim. otuz ilçesi mi var, otuz bir ilçesi mi var?
otuz abi. otuz. O da mı yanlış be?
Kardeşim. Son sorumuz inşallah.
O da yanlış. O da kolay olsun.
Bunu bilirseniz bir elli lirayla bari gönderelim sizi inşallah.
Aynen abi.
Hangisi Konya'da üretilip dünyaya ihraç edilmez? A. Havuç, B. Kiraz, C. Çay. Konya'da üretiliyor, yurt dışına ihraç edilmiyor.
Çay üretiliyor mu? Üretilmiyor çay.
Yani üretilmiyor derken şöyle söyleyeyim. Yani Konya'da üretilip yurt dışına ihraç edilmeyen burada hangisi? A. Havuç, B. Kiraz, C. Çay. Acele etmeyin. İhraç edilmeyen.
Edilmeyen. Havuç. Hadi sen söyle bakayım. Çay üretilmiyor da.
Çay.
Hav
Dediniz ve kazandınız. elli lirayı güle güle KEŞ-TRİNK olarak harcayın kardeşim.
Teşekkür ediyoruz abicim.
Neyse bir çay içersiniz inşallah.
O da olur abi.
İnşallah başka zamana denk geldiğiniz zaman Göktürk'cüm. Sen gene de tarzını bozma, imajını zedeleme.
O zaman biz buralardayız abi yine.
Siz buralardasınız, biz de buralardayız baba. Her hafta buralarda dolanıyoruz. Evet değerli Konya T V takipçileri, bugün hep birlikte KEŞ-TRİNK programımızı Konya sokaklarında gerçekleştirdik. Torunoğlu sponsorluğunda keyifli bir yarışma oldu. İnşallah bu yarışmamız daha da güzelleşecek. Sayfamızı beğenmeyi, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Herkese iyi seyirler. Keş-Trink'te kalın arkadaşlar. Bizi takip edin. Kazançlı çıkacaksınız inşallah.